Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikideyiz. Ve beklenen Nordic Horizons e, D L C güncellemesi geldi. E, şöyle söyleyeyim size. Şu e, Norveç'in üst kısmı olan Norveç işte e, Nordic Horizons bölgesi eklendi. Yani yollar falan, şöyle bir yol seçtim sizin için. Böyle dar yollar, işte e, virajlı yollar falan. Güzel bir harita D L C'si oldu. Bunu bekliyorduk zaten. Ee, bir de bununla beraber e, tarım makineleri, iş makineleri D L C'si, Forest Machinery diye geçiyor galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir de öyle bir D L C geldi arkadaşlar. Bakalım şimdi ben de sizle beraber ilk kez süreceğim. Ee, bir iş aradım. Ee, o yüzden iki tane şehre mecbur sıfır kamerasıyla gittim. Ee, tırımız Volvo F H on altı yedi yüz seksen beygir. Ee, Aura diye mi? Ö-, öyle bir şeydi galiba adı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Tırımızı çalıştıralım ve yolculuğumuza başlayalım arkadaşlar. Haydi bismillah. Kornası da böyle. Sesimiz full mü? Bir saniye. Ha, full, tamam. Evet. Aynalarımız kamera. Gördüğünüz gibi. Yani biraz sıfır kamerasıyla güzergahı bir gezdim. Ee, Allah, yollar çok iyi. Tünel falan böyle. Tünelin içinde, e, kavşak falan var. Yani bayağı iyi ya bu arada. En ufak bir şeye de uyarı verme ya. Hep Scania sürüyorduk. Bugün de bir Volvo süreyim dedim. Ee, artık her video farklı tırlarla yolculuk yapalım isterseniz arkadaşlar. Mesela bir dahaki M A N olsun. Sonraki Mercedes falan. Abicim kusura bakma. Pardon, pardon, pardon. Ben geçeyim o zaman. Durmayacak sandım da. Biraz o yüzden böyle bir tepki verdim. <clears throat> Bu harita D L C'si bayağıdır bekleniyor. Yani ben istek listeme eklemiştim zaten. Ee, çıkalı yani bir hafta civarı falan oldu ama videosunu çekemedim arkadaşlar. Anca şimdi çekebiliyorum. Ee, benim de çok merakla beklediğim bir harita D L C'siydi. Yani gerçekten beklentimi de karşıladı diyeyim. Yollar olsun, manzaralar olsun, ortam. Yani güzergahlar falan çok iyi gerçekten.
Evet, bahsettiğim tünel bu arkadaşlar. Bakın tüneli adamlar, yani tünelin içinde ayrı bir kavşak yapmışlar. Tünele dahil olan. Bayağı iyi. Evet, ne şa-, ne taşıdığımıza gelelim. Bilgisayar işlemcisi arkadaşlar. Yani ben, ee, bu güzergahta sürebilmek için hem bir de çok uzun değil de kısa mesafe olsun diye, ee, öyle herhangi bir yük seçtim. Ama tabii ki, e, o diğer yük D L C'si ile beraber gelen yüklerden de tabii ki de süreceğiz. İşte bu ağaç kesme, işte tomruk yükleme vesaire o tarz, e, makineler var ya arkadaşlar. O tarz makinelerin, e, D L C'si geldi diyeyim size. Yük seçeneği olarak onlar geldi. Ben yanlış mı döndüm? Ha, pardon pardon. Doğru dönmüşüz ama yanlış yere dönmüşüz. Evet. <laughs> Ya hangi tırı sürersem süreyim, eee, Scania'nın hissiyatını vermiyor arkadaşlar bana yani. Onun verdiği zevki vermiyor, ne bileyim yani. Herkesin bir, e, sevdiği bir taraf vardır ya. Benimki de öyle herhalde. Hop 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 hop. Yavaş yavaş. Retarder kaydırdı tırı ya. Şu yollara baksanıza. Gidişli gelişli. Yani bu yollara bayılıyorum ya. Çok iyi. Şu göl manzarası falan. Evet. Ağaçlar, kayalar. Ya bu, bu tarz yollarda tır sürmenin zevki harbiden daha başka oluyor yani arkadaşlar. Şöyle seksene sabitleyeyim ben. Gerçi buranın sınırı demin yetmiş diye gördüm ama seksenle de gidilir yani yetmişte gidilen yerde. Oo, çok iyi ya. Bu yollar efsane.
Tromsø kenti mi neydi arkadaşlar? Tromsø'den ee, bir kente gidiyoruz ama yani hatırlayamadım şu an. Bir bakalım. Evet, Narvik arkadaşlar. Narvik kentine gidiyoruz. Hoppa lan, kaza yaptık lan. İşte yolda giderken yolda giderken böyle saçma sapan şeylere bakarsan tırın sağ tarafı gitti. Daha sıfır tırdı ya, sıfır. Demek ki neymiş arkadaşlar? Araç kullanırken hiçbir şeye bakmamak gerekiyormuş. İşte böyle oraya buraya çarparsınız. İyi de vurduk he. Stop etti. Volvo sen sağlam tırsın, gözünü seveyim yapma. Arızalı arızalı gidiyoruz arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. <clears throat> İnşallah yolda kalmayız. Çok iyi ya. Şu an harbiden bayağı bir hani gerçekçi yani arkadaşlar. Hani şu hissiyat, şu tek şeritli yolda sürmenin hissiyatı ve manzaranın verdiği hissiyat bambaşka. Yani ben zaten bu e, İskandinavya ülkelerini çok beğeniyorum yani. Doğayı koruyorlar. E, özen gösteriyorlar yani doğaya. Yani yollarını bile adamlar ona göre yapıyorlar yani doğayı bozmadan. Dar olsun ama doğan bozulmasın mantığıyla. İşte oradaki tır şoförleri, kamyon şoförleri ya da otobüs şoförlerine yani helal olsun. O yollarda, o dar yollarda kullanmak harbiden zor yani. Çok gezme fırsatı bulamadım bu D L C'yi ama ee, burada kaza olmuş herhalde.
Bu şekilde mesela böyle tek şeritte değil de tek şeritten bile yani böyle yani tek gidiş tek geliş olan, işte birbirine yol verdiği, ee, pardon birbirine yol verilen böyle cepler falan oluyor ya. O tarz yollar yapıldı mı yapılmadı mı acaba bilmiyorum. Ee, pek de araştıramadım doğrusu. Bu öndeki nereye gidiyor böyle ya? Anam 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 anam. Biz ne yapıyoruz ya? Ne yapıyoruz ya? Bir de sinyal veriyorum ben. <laughs> Var ya. Otobüse giriyorduk ha neredeyse. Biraz şöyle sollamalı sollamalı. Tehlikeli tehlikeli. yedi yüz seksen beygir, beygir var yani arkadaşlar altımızda. Öyle bak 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 bak. Öyle hafif bir yan verdim orada ama çok anlaşılmadı. Yavaş, yerler yaş. Evet arkadaşlar. Yol akışı hava yollarına hepiniz hoş geldiniz. Arkanıza yaslanın, kemerinizi takın ve yolculuğun keyfini çıkarın. Her şey kontrolümüz altında.
Çok tehlikeli bir hareket yapıyorum şu an ama sıkıntı yok. Her şey kontrolümüz altında arkadaşlar. Hoppa. Bu da kontrolümüz altında olan bir şeydi. Sadece şu an ee, tırın sağlamlık testini de yapıyorum yani bir yandan. Ya çok iyi ya buralar. Baksanıza tır parkları falan da on numara ya. Çok güzel yerlerde. Mesela şuradan yukarı, az önceki yoldan yukarı videoyu geri sararsanız görürsünüz. Ee, oradan yukarı mesela bir yol çıksa, orada bir teslimat şirketi olsa mesela, böyle girişi ee, ne bileyim dar olsa, park ederken falan geri geri park ederken falan böyle sıkıntı olsa mesela, böyle zor olsa. Yani böyle şeyler güzel oluyor. Belki vardır, bilmiyorum. Başka ee, şehirlerde vardır. Şu kayalara falan baksanıza ya, on numara. Oo, biz de var ya çarpıyor sürekli ha. Biraz fazla mı cıvıttık ya? Galiba biraz fazla cıvıttık. Vallahi tırdan değişik değişik sesler geliyor. İnşallah şöyle boşa alıp baştan vites atayım. Şanzıman kafayı yedi de biraz.
<laughs> Tırda şu an hiçbir şey stabil değil arkadaşlar. Ee, motor, şanzıman komple kafayı yedi. Ama bu şekilde gideceğiz. Şu su birikintileri falan bakın, şu göl çok güzel olmuş ya. Çok iyi. Evet. Ee, son nefesini verecek gibi tır ama bakalım. Vallahi Scania'ya alışmışım ben. Scania'da ben o şekilde e, virajları falan rahat dönüyordum yani sıkıntı yaşamadan ama bilmiyorum. Evet, H G S'den geçtik arkadaşlar. Güzel bir köprüden geçiyoruz şu an. Gördüğünüz gibi. Evet, yine değişik bir tünel ve bunun içinde o şekilde kavşak vesaire yok. Kısa bir tünelmiş. Bu video biraz böyle ee, çılgın bir video oldu arkadaşlar. Biraz böyle değişik trafik canavarı olduğumuz bir video oldu. Şu Allah aşkına ne yapıyorum ben ya? Evet, Narvik kentine geldik. Kutup Kaşifi unvanını da aldık arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Biraz daha yolumuz var. Narvik'in içinde değil. Teslimat şirketi. Şu, evet, oradan giriş yokmuş. Böyle bakıyorum bazı yollar çünkü böyle gizli yollar oluyor. O yolları açıyorsun. E, keşfediyorsun diyeyim yani. Ve o yollar genelde böyle dar yollar, güzel yollar oluyor yani. Evet, Narvik kentine geldik arkadaşlar. Selamünaleyküm Narvik.
Video nasılsa videoyu öyle bitirelim. Sonradan sonradan böyle efendi şoförlük yapmayalım yani. Ne diyorum ben ya? Volvo sakin. Volvo sakin. Kontrolü benden aldı Volvo şu an. Şu an ee, benim kontrolüm altında değil Volvo. Yapar mıyız? Olmaz. Kurtarmaz. Şöyle bir hareket yaparız. Hop, yavaş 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 yavaş. Tam sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Sakin ol Volvo. Ne kadar korktun ya çarpacağım diye. Evet arkadaşlar, teslimat bölgemize geldik. Park edelim mi? Edelim. Şöyle hızlı bir park yapalım arkadaşlar beraber. Selamünaleyküm. Aç kapıları Veysel Efendi. Yük boşaltacağız. Geç toplamış olabilirim. Şöyle bırakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok değişik, ee, biraz kurallara aykırı bir video oldu. <laughs> Ee, <coughs> yolculuğumuz buraya kadar. Ama e, şu etrafa şöyle bir bakın. Daha doğrusu ben size şöyle sıfır kamerasıyla bir gördüğünüz gibi ya şu göl, e, şu köprü. Mesela buradan geçmedik. Az önce buradan geçmedik galiba. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Valla deminki köprüyü hatırlıyorum ben ama. Buradan geçmemiz gerekiyor zaten galiba. Aynen. Ee, onun haricinde mesela bu iş yerleri vesaire, tünel.
Yani bayağı bayağı kapsamlı bir ee, harita modu olmuş. Pardon, D L C'si olmuş diyeyim. Evet, ee, şöyle genişten. Heh. Tırımız da gördüğünüz gibi hemen şurada aşağıda kaldı. Evet arkadaşlar, e, ben beğendim harita D L C'sini. Yani siz de D L C'yi satın alıp e, oynayabilirsiniz. Gerçekten keyif verici bir D L C olmuş. E, bu D L C'yi tabii komple gezmeyi düşünüyorum. E, videolar tabii bu D L C ile alakalı videolar daha sık gelecek arkadaşlar. E, videoyu burada sonlandıralım. Güzel bir yolculuk oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir dahaki yolculuğumuz yine umarım beraber olur. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.